Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 25'te kaldığımız yerden online maçlara devam ediyoruz. 3. ligdeydik biliyorsunuz.
Welcome to this Dream League 5 game.
3. ligde böyle pek yolunda gitmemeye başladı <laughs> arkadaşlar işler.
Two teams are going head to head in what will be the The away team have got
Pek böyle istediğim gibi gitmemeye başladı. Mağlubiyetimiz çok. Evet, mağlubiyetimiz çok, kabul ediyoruz. Ama ben size şöyle bir şey söyleyeyim. İnanmayacaksınız arkadaşlar belki. Bahane uyduruyor diyeceksiniz. Kazanırken iyiydi, kaybederken mi kötü diyeceksiniz ama gerçekten yemin ediyorum oyun kazanmamı yemin ediyorum istemiyor bak.
This is Haaland. A golden chance.
Hani yani bu değil, bu değil abi. Bu değil. Şu an hani bu golü yemek, bu mesele bu değil. Anlatamam. Anlatamam. Eminim başınıza gelen vardır. Yani dokunduğum halde, böyle dokunduğum halde yani biliyorum abi, yıllardır bu oyunu oynuyorum.
Rudiger.
Dokunduğum halde topu kaleye sokmayıp uçurup da out atanlar, çok büyük hata geldi Haaland.
Now it's there, the equaliser.
Çok büyük hata geldi Haaland.
It's a look at now as they've drawn level.
Hemen cevap verdik dakika 12. Yani kısacası arkadaşlar oyun gerçekten kazandırtmak istemediği zaman kazandırtmıyor diye düşünüyorum ve artık %100 buna eminim yani.
In front now.
Bak %1 milyon hatta eminim yani, size öyle söyleyeyim yani. Mendy. Maça odaklanalım abi. Mendy. Mbappe'yi bırakmadık.
Hakimi
Hakimi. Haaland. Sol tarafı çok güzel gördük. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo korkulacak isimlerden birisi, sağ tarafı tercih etti. Bir korkulacak isimlerden birisi de Messi ama ona gelmiyor. Kaptı mı? Vallahi kaptı. Güzel orta. Ronaldo. Ah ulan, girdi sandım ha.
The margin.
Abi bunları kaçırmamamız gerekiyor. Bak hazır böyle full mağlubiyet ilerlerken bunları kaçırmamamız gerekiyor. Dembele. Van Dijk. Kaleci Alisson. Sağ tarafı tercih ettik.
Lionel Messi.
Tekrardan sol tarafı tercih ettik. Bir sağ bir sol ilerliyoruz. Van Dijk.
Good interception.
Kafayla indirdi Ferdi. Ferdi'den sağ tarafa. Adamı sinirlendirme <clears throat> amaçlı paslar arkadaşlar bir açıdan da bunlar.
Pulls the trigger. Good save.
Salat diyecektim.
It was heading goalwards.
Haaland'dan yine mermi gibi bir şut çıktı. Kevin De Bruyne. Van Dijk.
Oh, not the best header there.
Abi kaleyi niye tutturamıyorum ben bugün? Ulan şunları atsak 2-1 3-1'di ya. 2-1 ya da 3-1'di. Garanti 2-1'di en azından birini atsaydık yani. Ronaldo. Adamın içinden geçti Ronaldo. Ronaldo arkada boş. Messi. Ah ulan be, kalecide kaldı.
This is
Ah ulan kalecide kaldı. Neler neler kaçırıyoruz. Ne pozisyonlar kaçırdık şu son 5 dakikada. Haaland. Ronaldo'nun koşana doğru güzel pas. Ronaldo yakalarsın onu baba be. Ah be. Adam daha hızlı çıktı abi. Ronaldo da kaldı hocam, taş bizim. Oyna abi. Oyna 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 oyna. Ronaldo. Ferdi. Ya Ferdi. Gelişini ortaya atsana güzel kardeşim ya. Ne bekliyorsun ya? Dembele.
the throw into the
Kaleciyle oynamayı tercih etti. Kaleci Courtois.
Rüdiger indirdi kafayla. Rakipte kaldı Neymar.
With his distribution.
Neymar'dan ah be, ah be. Neymar demişken arkadaşlar çok soruyorsunuz. Neymar büyük ihtimalle oyuna tekrardan gelecek, bilginiz olsun. Arabistan'dan Brezilya'ya gittiği için arkadaşlar Santos'ta oynuyor ya biliyorsunuz. Bilmeyenler için de bilgilendirme amaçlı bir bağlantı.
So well.
Mükemmel pas bu arada. Haaland 2-1 be, dakika 48. İkinci yarının başında bulduğumuz bu gol gerçekten bizi rahatlatıyor birazcık olsa. Birazcık, birazcık yani fazla değil. Yani kısacası arkadaşlar Neymar oyuna tekrardan gelecek diye düşünüyorum. Sizce de gelir mi gelmez mi şu kış güncellemesinde Neymar'ı oyunda görebiliriz gibi geliyor bana, bilmiyorum. Belki de yani kış güncellemesinde yapmazlarsa 2020 yani PES 26'yı beklemek zorundayız gibi geliyor arkadaşlar. Ama yani bana kalırsa yaparlar gibi geliyor. <clears throat> Çünkü çok insan Neymar'ı istiyor ama Neymar kaç gen olur arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Neymar kaç gen olur? Yani 80 falan olur bence Neymar. Belki de 81 falan olur gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Yani siz Neymar oyuna gelir mi? Hocam bir dakika bir şey anlatıyoruz ama ya. Dışarıya vurdu. Öyle bir bağırdım ki adam korktu.
Changes things.
Siz Neymar gelir mi gelmez mi? Ne düşünüyorsunuz? Bir de gelir diyorsanız kaç gen olur yani? Onu da fikirlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Hep beni dinliyorsunuz. Ben sizi dinlemiyorum. Haaland'a mükemmel pas bu arada. Kaleci çıktı.
Find a way back into
Kaleci çıkıyor gibi yaptı. 3-1.
It's his hat-trick.
Ulan var ya pişman olduydum. Orada bir sustum farkındaysanız.
Looking forward to seeing that goal again.
Kaleci çıkmadı çünkü. Çıkıyor gibi yaptı. Ben de yedim yani o çıkıyor gibi yapmasını. O yüzden aşırttım ama önde olduğunu, öndeydi yani kaleci. Ya güzel bir aşırtmayla 3. golü bulduk. Orada bir sustum, bir anda aşırttığıma pişman oldum. Kaleci çünkü havada tutacak diye düşündüm. 3-1 ve güzel. Dakika 70. Valverde.
He attempts a long pass.
Sol tarafa doğru. Alisson. Kafayla. O nasıl kafa oğlum? Van Dijk eyvah eyvah. Haaland karşı karşıya.
Oh, that's just
Çerçeveyi tutturamadı Allah'tan var ya, dakika 75. Abi bunu bir atsa 3-2 olsa adam ümitlenecek. 3-3 bile yapar ha, ben size söyleyeyim. Öyle bir dakika yani. Joao Cancelo. Oha, iki kişi birden gidiyor ve defans yok. Mbappe. Abi yapma be. Mbappe yapma be. Ya işte bundan bahsediyorum abi. Ya bu dakikalarda yediğimiz goller ümit veriyor abi ya. Gerçekten. Ama görüyorsunuz değil mi bak. Ofansif oynamadığım halde arkadaşlar benim defans yerinde yok. İşte bahsettiğim olaydan biri de bu. Oyun size kazandırmak istemediği zaman kazandırmıyor abi. Nerede benim defans? O iki tane adam nasıl gidiyor?
Ofansif mi oynuyorum ben? Bakayım.
Players are looking tired, so
Bakacağım, merak etme. Yani dengeli abi, ortada yani.
they're kicking
Ofansif oynasam herkes ileri gitti diye diyeceğim, bilmem ne diyeceğim de. Böyle bir şey de yok. Vinicius Junior.
pass.
Pogba uzaklaştıramadık. Mbappe, Modric.
That one absolutely
Alisson'la oynadık. Alisson. Sol taraf. Bir tane daha atalım abi, saplayalım, rahatlayalım, işimize bakalım hadi. Mbappe, Vinicius Junior'mış pardon. Kaydık. Ya Mbappe yapma oğlum ya. 3-3 ya.
late, but they've goals today from this
Dakika 89 ya. Abi dakika 89, 3-3 ya. Ya yine bakar mısın olaya? Kaydık orada. Gitti Mbappe'nin önünde kaldı abi. Adam da var ya, kendini iyi oynadım zannedecek şimdi ya. Messi. Kevin De Bruyne.
regains possession.
Haydi be, 90 artı 3. Bir ümit. Bitirme lan.
That's a rare pass from this skill.
Bitirme lan. Vinicius Junior. Batistuta. Mükemmel döndün oğlum. At gelsin. Direğe çarptı, işte bu.
Late, late goal. That
90 artı bilmem 3 mü 90 artı 4 mü bilmiyorum ama 4-3 be. 3. ligden düşmekten kurtuldun diyor. Onana, Vasquez, Konde, Di Maria bilmem ne. Bak Di Maria bile 80 ise Neymar 81 falan olur arkadaşlar bence. Bilmiyorum ama yine bir 80-81 arası bekliyorum yani. Neymar eğer oyuna gelirse o civarlarda bir şey bekliyorum. Yani Ronaldo bile 82 miydi? 83 müydü arkadaşlar? Ronaldo kaçtı en son DLS 25'te? Yani sıfırdan aldığınızda kaç genden alıyorsunuz? 82 falan herhalde yani. O bile 82 ise Neymar kesin 80-81 arası.
players have
Yani bir sürpriz 79 bile olabilir gibi geliyor bana. Bilmiyorum ama o kadar da değil de. Ama bir 80 falan olur gibi. Yazın, yorumlara yazın arkadaşlar fikirlerinizi. Ben kendi kendime konuşmuş olmayayım. Evet, ikinci maça geçtik bu arada yani konuşurken.
poor pass.
İlk maç 4-3 gerçekten çok güzel skorla bitmedi mi abi? Çok çekişmeli güzel maç olmadı mı ya? Uzaktan denedi. Korner. Alisson var ya, parmaklarının ucuyla zor da olsa kornere çelmeyi başarıyor. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne bayağı bekledi, açtı ortayı. Kafa vuruşu.
Fantastic start.
Courtois. Aman Alisson. Alisson neler yapıyorsun? Beklenmedik hareketler. Alisson Becker bu sefer çerçeveyi tutmadı. 3 tane korner üst üste kullandılar. Aman 2 tane korner mi? Neyse 2 tane
Put his boot behind that.
%100'lük gol pozisyonunu çıkarttı yani Alisson. Toni Kroos. Mükemmel pas, Haaland yetişirsin. Ah ulan be. Birazcık fazla basınca da bu sefer kaleci çıkıyor. Ceza sahası dışına topu alıyor. Ben nasıl basacağımı şaşırdım bu oyunda ya. Geçmedi. Mendy, Ronaldo, Rüdiger, Modric, Haaland. Birileri var orada işte orta yuvarlakta. Defans arkasına sızma çabaları. Ronaldo gidemeyeceğin anları. Oradan vurdu. Toni Kroos, Haaland. Kaptırdık. Tekrar Toni Kroos. Şuraya bir dön abi, nefes alalım. Şuraya bir dön, nefes alalım. Karıştı orada. Ortalık karıştı. Toni Kroos. Sıyrılma çabaları Rüdiger.
Quality defending.
Tam zamanında Van Dijk. Tehlikeye girmeyin abi. Oynayın.
Possession.
Kevin De Bruyne.
Going to try and break.
Aa, daha gol yok.
The pass.
O az önceki maçta değil mi? 4-3 biten. <laughs> Şu maça birazcık odaklanalım arkadaşlar.
Van Dijk.
Ronaldo. Sağ tarafı tercih ettik. Yapma be.
All wrong.
Gerçekten yapma be. Mendy. Haydi bakalım Mendy. Kullan taçını. Bekliyoruz koçum. Van Dijk var. Defansa dikkatli Van Dijk. Van Dijk defansa dikkatli dedik. Kaptırdın abi. Kime bilmem ne desek.
It's De Bruyne to take the free kick.
Ya durduk yere görüyor musun ya? Adama durduk yere bak pozisyon verdik ya. Van Dijk gelişine vursa hiçbir şey yok abi. Ve bastım da yani. Gördünüz bastım da yani. Sterling.
And this really takes the pressure off.
Durduk yere adama pozisyon verdik ya.
High. Keeps the
Tamam yemedik ama yeseydik ne olacaktı? Alisson. Çok güzel yere pas. Koş Messi. Sen de o kaleci çıktı. Messi. Güzel orta. Ronaldo'ya doğru. Hadi oğlum biriniz lan Varan.
Oh, a chance defense into a great block by the defender.
Kaleye vurduydum orada. Kaleye vurdum abi. Orta gibi gitti.
A misplaced
Çok güzel pas. Hızlı. Hızlı hızlı. Hızlı. İlk yarı gol çıkmayacak öyle mi? Peki.
Sterling.
Siz bilirsiniz. Rüdiger. Kevin De Bruyne. Ya oğlum ilk yarı gol çıkmayacak değil mi derken yani bunu demek istemedim abi.
He's trying to reach Oh, look at this.
Bir tane de lafım ağzıma tıkanmasın be kardeşim be.
What a fantastic goal.
Oğlum bunu demek istemedim ilk yarı bir gol çıkmayacak mı derken yani bir bu değildi ya.
The confidence to grab more. And it's half time and
Ya bu değildi baba, bu değildi ya. Abi niye ben konuşamıyorum? Niye benim laflarım ağzıma tıkanıyor? Güzel kardeşim ya, bu oyunda var ya.
Lionel Messi.
Oğlum bekle lan. Bak sana da gıcık oldum, bekle. 1-0'a deplasmanda bir comeback yaparız. Bir comeback yaparız abi, bekle.
Poor pass.
İlk yarı civata sandın değil mi beni böyle gol mol atmayınca, pozisyon yakalamayınca.
This player is taking charge and moving down the flanks.
Ronaldo çok güzel orta, Messi. At bunu, işte bu oğlum, 1-1. Dakika 53, al topu orta yuvarlığa ilerle.
Great headed goal there. Got behind that one.
Topu al, kaleden topu al.
Keeper.
Böyle bir gol sevinci gelmesi lazım abi bence. Mesela burada gol attık ya, 1-1 yaptık ya. Gidip o topu oradan alıp gelip orta yuvarlığa koyması lazım.
Lionel Messi.
Öyle bir gol sevinci gerekiyor oyuna.
It's Ronaldo! He tried an audacious one, but the goalkeeper read it.
Bence bunu bir mail atalım bakalım bir şeye. DLS'ye bir mail gönderelim. Böyle bir gol sevinci yapsınlar ya. Aynı gol sevinçlerini yapıyorlar. Adam yumurtadan çıkmış penguen gibi civciv gibi çırpınıyor gol attıktan sonra deli gibi.
He's moving fast with the ball.
Haaland'a güzel pas. Haaland! 2-1 be.
Well, they've taken the lead.
Dakika 61.
That'll give them some momentum for another goal.
Mükemmel gol, mükemmel kafa, mükemmel orta.
Change here.
2-1 oldu. Sol taraftan Sterling.
This is Sterling with a great run.
Güzel ortamı Ferdi var. Ferdi soğukkanlı.
Good defending.
Alisson Becker'de kaldı top. Alisson. Sol taraf.
That's a really poor pass, but a skilled play.
Vinicius Junior. Kevin De Bruyne. Ronaldo. Sterling. Nereye birader? Hayırdır? Sol tarafa Vinicius Junior.
Well cut out.
Rüdiger. Alır mıyız? Alamadık be. Sterling.
He's knocked it long.
Sağ tarafa. Messi ile geliyor. Ulan bir sağ bir sol, bak bu da benim gibi oynuyor ya. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Half.
Yemin ediyorum kafamı karıştırdı. Sterling.
Perhaps. Will we see a goal?
Sen ama çok geldin kardeşim. Toni Kroos.
Pass there.
Kevin De Bruyne uzaktan denedi. Alisson'da kaldı top.
Couldn't trouble the keeper.
Basit. Alisson için basit toplar baba.
Oh, and dispossessed there.
Kim o? Rüdiger. Kafayla indirdiler Ronaldo.
Trying to get that ball.
Ronaldo sokulmaya çalışıyor. Açtı ortasını, bizde kaldı.
Defense into attack.
Haaland. Van Dijk.
Misjudged the pass.
Kimdi o? Toni Kroos muydu? Sağ tarafa geçmedi. Mendy. Sol taraf abi, yiyeceğiz mi ya? He?
This is Sterling with a great run.
Topu bak şu yarı sahamızdan bir çıkamadık. Çıkartamadık topu ya.
Bruyne!
Direkten döndü. Boş kale Modric.
They left it late, but they've equalised.
Bu Allah belanı be.
Manager
Yiyeceğiz mi derken gerçekten yedik abi.
this game.
Topu bir türlü çıkaramadık ya şuradan. Ya son 15 dakikadır top burada dönüyor abi.
Now, let's see that again. What an important goal that is.
Vay şerefsiz, gol tekrar izlettiriyor.
The manager's hoping his substitutes will flagging team.
Bekle lan. Senin ağzına sıçacağım oğlum, bekle. Bekle. Van Dijk.
He's played it long.
Ya bak var ya, en gıcık olduğum tiplerden birisi ya. Abi gol tekrarı izlettirebilirsin.
A bit too much to the opposition.
Zaten gol tekrarı izlettirme hakkın var. Ben ona bir şey demiyorum. Gerçekten güzel gol atarsın, izlettirirsin ama iki tane atmışım yani izletmemişim. Arda arda 1-0'dan 2-1 yaptım. Şerefsiz. Bir comeback yaptık, izletmedik. İstesek biz izletirdik yani. Adam bir tane gol attı. Son dakikalarda attı ya, ondan izlettiriyor. Bekle. Bekle oğlum, bekle. Oyuncu değişikliklerini de yaptık. Arda Güler'i alacaktım, alamadım be.
Will this double substitution change
Arda Güler'i alsaydım güzeldi abi. Vallahi güzel olacaktı. Arda'yı alsak güzel olacaktı. De Bruyne oyna abi.
Their passing has been
Oyna bakalım hadi. Oyna. Bu maçı sana vermeyeceğim bak. Bak bu kelimemi oraya yaz.
good save. It was goalless.
Derken yine yiyorduk. Yine yiyorduk abi. Ama sıkıntı değil. Bir yeriz iki atarız. Alisson helal olsun oğlum sana. Sana maaşına zam yapıyorum. Prim veriyorum sana. Vinicius Junior mükemmel sıyrıldı ve Batistuta'ya mükemmel pas. Batistuta kaleci çıkıyor gibi yaptı.
Position.
Batistuta
Batistuta goes for it. The lob wasn't good enough to beat the keeper.
kaleci kalesine geçeli 5 dakika oldu abi. Bizim kafa yeni çalışıyor.
And the goalkeeper
Kaleci kaleye geçeli 5 dakika oldu. Çıkıyor gibi yaptıktan sonra bizim kafa yeni çalışıyor. Sağ tarafa doğru. Hakimi indirdi Batistuta. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Kendinize gelin bak. Bu maçı vermeyeceğiz diyorum size. Kendinize gelin. 105 artı 1.
an even scoreline with the halfway stage of extra time.
İlk uzatma bitti. İkinci uzatmalık dilime Batistuta'nın vuruşuyla başlıyoruz.
But
Rüdiger. Icardi.
Icardi now.
Çok güzel pas. Batistuta. Batistuta.
Is this the moment?
Abi gelişine vursam olmuyor. Biraz ilerlesem kaptırıyorum Ederson. Walker. Varane.
Lovely passing here.
Pogba. Kaleciye döndü Alisson. 120'lerde saplamamız lazım. Modric. Çok güzel Batistuta. At bunu artık. Abi atman için önce topu önüne alman gerekiyor değil mi?
Misplaced pass.
Ayağını alman gerekiyor. Daha onu yapamadık. Walker'dan Salah'a.
Keeping possession here.
Salah. Salah'tan sol tarafa doğru tehlikeli bir pas. Dakika 18, rakip geliyor. Ama Hakimi daha yakın topa. Hakimi. Alisson. Bekletmeden abi. Hiç riske girmeden.
That pass could have been better.
Eyvah. Eyvah Haaland dakika 120.
Inches away from goal.
Oh nefesler var ya. Tutuldu, nefesler tutuldu.
Let's see how this sub.
120'de adam karşı karşıya kaçırdı ya. Penaltılara gideceğiz.
Well, it's extra time, so it's the dreaded penalty shootout.
Penaltılara gideceğiz abi. Kazananı penaltılar belirleyecek. Evet. Topun başında Kevin De Bruyne. Sol tarafa doğru aşırtma. Bir vuruş yapacağım. Kevin De Bruyne ters köşe.
Gave the keeper the eyes and the penalty.
1-0. Hızlı kullandı.
Great reflexes. He's kept out the penalty.
Üzerime atacak biliyorum abi. Hızlı kullandığı zaman üzerinize atıyorlar arkadaşlar. Yani yön tuşunu ayarlayamıyor o kadar kısa sürede. Batistuta. Bu sefer sağ tarafa, yerden yine ters köşe.
Keeper made but
2-0 öndeyiz penaltılarda. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ters köşe yaptı bizi. 2-1. Paul Pogba. Paul Pogba topa baktı, kaleciye baktı. Paul Pogba kalecinin üstüne yerden klas bir vuruş.
away, but couldn't quite It's all down to this penalty.
3-1 öndeyiz. Mükemmel bir kurtarış. Alisson.
One kick away from victory.
Mükemmel kurtarış Alisson.
It's all.
Kışkırtmaya devam. Emojilerle kışkırtmaya devam. Vinicius Junior. Vinicius Junior.
Denied by the keeper.
Ah be, kaleci yemedi. Kalecinin üstüne attık, yemedi abi. 3-1 öndeyiz. Bunu atamazsa maç bizim. Atarsa biz diğerini atarsak son anda değiştirdik.
And it's saved! The goalkeeper runs to his feet at this to start the celebration.
Sol tarafa atlayacaktım. Son anda değiştirdim ve topu tutuyoruz. Valla güzel maçtı yani. O gol tekrarını izletmeyecektin abi. Bir oyuncu PK atasözü der ki o gol tekrarını izletmeyecektin kardeşim. Evet, sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.